Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Hayvancılığı bu mesleği seçtik. Üçüncü senemiz oldu. Kayalar Besi Çiftliği'nin kuralı. Benim amcaoğlu var Hikmet Kaya. 3 sene beri iki tane çiftliğimiz var. Burası kira. Kendi yerimiz ileride. Millete hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Yani kalitenin adresi Kayalar Besi Çiftliği. Yok yani. Yem olarak da biz hayvanlarımızı misal hayvan başı 2 kilo yem, 3 kilo arpa. Sabah akşam 10 kiloya tekamül ediyor. Yani bizden alan kişi yağı parayla alır abi. Yani kalitenin adresi. Nokta diyorum. Her sene misal kurbanlıkları almadan önce bir 100 ton, 120 ton arpa alırız. Arpamızı kendimiz kırarız. Günlük, taze. Müşterilerimiz de çok çok memnun. Yani yağı parayla alır kasaptan. Yani o derece. Yani kendimizi methetmiyoruz. Yani biz de çobanız. Kütahyalıyım ben. Kütahya Simavlıyım aynı zamanda. Ama Emralemliyim artık. Yani 20 sene beri buradayım ben.
Hocam bu kırmanın özelliği, güzelliği nedir?
Abi arpanın, kırmanın özelliği şimdi diri arpayı verirsek diri çıkar dışkısından. Ezersek etin rengini mermer yapar. Yani kalite. Organik %100. Yani sılaj yok. Atıyorum biz sılaj vermeyiz. Ekmek yedirmeyiz. Atıyorum pancar küspesi yedirmeyiz. Bizim yedirdiğimiz arpa. Bizim müşterilerimiz arpa yiyen hayvana sorgusuz sualsiz alıyor zaten. Hem fiyatı da uygun oluyor.
Yemden bin katlı iyi abi.
Yani atın ölümü arpadan mı olur?
Aynen atın ölümü arpadan olsun abi.
Devenin eli var tabii.
Abi tek arpa mı?
Yok.
Hiçbir karışım, yem karma makineniz yok mu? Karışım bir şey yapmıyor musunuz?
Yem karma makinemiz var. Yani saman, gapçık, pamuk çekirdeği artı yonca. Kaba yemimiz bu. Ayaklarına vurmasın diye de soda giriyoruz. Yani hayvan başı atıyorum 20 gram, 30 gram tekamül ediyor. Yani ama çok güzel bir randıman alıyoruz abi bu arpadan. Memnunuz yani. Hayvanlarımızı sen bir görsen. Şimdi göstereceğim ben size. Etin kalitesi bak şuraya biz hayvanları burada keseriz abi. Eti çıkardım mı, soydum mu ben böyle dururum yani, kabarırım. Çünkü kalite. Yani nokta diyorum yani kalite. Gel oğlum gel. Bak abi arpanın verdiği randıman bu. Oh kalite diyoruz abi. Oh oğlum ha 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 ha. Gel oğlum gel gel gel. Ha ha ha. Abi bakar mısın? Bak. Arpa ezmesiyle baktığımız hayvanı görüyor musun? Yani bizden alan kişiler, müşterilerimiz samimiyetime inan, yağı kasaptan parayla alır abi. Nokta diyorum. Diyorum ki Kömürcü Mehmet'ten şaşma, başına iş açma. Kalitenin adresi Kayalar Besi Çiftliği. Yerimiz Emiralem, Menemen, İzmir. Ümmeti Muhammed'e talip olduk. Hizmet etmek için. Parayla bir işimiz yok. Biz bu işi severek yapıyoruz. Ha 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 ha. Ha, tabi bu biraz süsüyor yani. Bunun süsmesi var. Bu buranın ağası. Harbi tam bir ağadır.
Hocam kaç yıldır bu işi yapıyor?
Abi 3, 2 senede amatörlüğümüz var. 5 sene beri biz bu işi yapıyoruz. 3 seneden beri bu Kayalar Besi Çiftliği'ni oturturduk. Benim amcaoğlum var. Abim oluyor kendisi. Ortak. Ayrımız gayrımız zaten yok. Ama severek yapıyoruz biz bu işi. Müşteri memnuniyeti bizim önceliğimiz abi. Yani mesela biz burada kurbanlık satıyoruz. Hayvan tartısını söyleriz. Tartarız. Kaç kilo gel abi? Bu atıyorum 600 kilo. Randıman olayı zaten bizim hayvanlarımızda var ya 55-60. 65'de tekamül edecek hayvanlarımız da var bu arada. Herkes memnun. Bak yan tarafları götüreyim size. Burası Gediz malı. Mesela Kütahya Gediz'den geldi. Burası Aydın Dalama malı.
Mondofonlarımız var. Tabii karşıda düvelerimiz var. Öbür çiftliğimizde de bizim kalite hayvanlarımız var yani. Bak şöyle bir kaldırayım. Bak oğlum. Hepsi arpa ezmesiyle bakılmış. Yani sılaj yok. Pancar küspesi yok. Oh, oh, oh oğlum yürü. Oh. Abi bakar mısın ya? Yani bunu var ya Allah'ın izniyle Sırat Köprüsü'nden nasıl geçirecek biliyor musun milleti? Kalite diyoruz yani. Tabii bakar mısın abi? Burası şu taraf bizim Manisa Yurt Dağı malı. Yan taraf Ağrı malı.
Karıştırmıyorsunuz ha.
Yok. Oh, oh. Mesela bu bizim kır danalarımız deriz. Bizim Manisa Yurt Dağı.
Yerli.
Büyümez yerli. Yani her bütçeye göre hayvanlarımız da mevcut yani bizim. Mesela bu akbaş simentel cinsi. Abi bakar mısın? Yani yağ diye bir şey yok. Organik. Biz bağlı sisteme karşıyız. Yani padok sistemini seviyoruz. Bak. Orada da bağlı hayvanlarımız var tabii bu arada. Bak. Abi Ağrı malı. Yani üstüne yumurta koysam düşmez. Oh. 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 Ha biz korkmuyoruz bu tabii işten. Severek yaptığımız için tabii 3-5 kere yedik yani bunun paltasını ama abi bakar mısın? Bunu alan adam yağı parayla alacak kasaptan. Ha. Hepsi simental ırkı. Yerli cinsimiz de var. Mesela burada bağlı sistemlerimiz var. Karşıda düvelerimiz var.
Bunlar yerli.
Ha bunlar yer, mesela Alaca bizim yerli. O simentel, akbaş, azman bizim yörenin bu Manisa Yurt'tan azmanları deriz biz bunlara. Süt üretime geçeceğiz. Dışarıdan hayvan getirme planlıyoruz. Ki gelecek bir 50 tane kurbandan sonra. Oraya da burasını et, oraya süt diye düşünüyoruz. Ha, severek yapıyoruz abi biz bunu aile olarak. Benim oğlum var misal, benim kız var, eşim var. Yani sevdiğimiz için yapıyoruz yani. Biz de zaten çobanlıktan geldiğimiz için köyde. Bu bizim misal şaröle cinsi bir düvemiz. Görüyor musun abi? Hepsi arpa ezmesiyle bakılmış. Bu alaca bir ırkımız. Bu yavrumuz daha yeni dünyaya geldi. Bu Belçika gırı, Belçika ile şaröle karışımı güzel bir düvemiz. Tabi biz bunu oh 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 hakızım yürü. Oh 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 oh. Abi bakar mısın? Arpa ezmesiyle yani 2 sene beri bizde bu hayvan. Yani seviyoruz biz bu işi ya. Aşığız abi ya. Yani o nokta diyorum ya. Yani bu misal kurbanlıktı.
Bu doğurdu. Tam biz bunun hamile olduğunu bilmiyorduk. Ha kızım gel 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 gel. Gel kızım bak. Bak abi görüyor musun? Bunları hep ben kendi elimle doğurtturdum. Sen benim oradaki yavrularımı bir göreceksin öbür tarafta 15 tane. Yani insan kendi çocuğu dünyaya gelmiş gibi seviniyor abi. Ya üretmek güzel bir şey. Devletimize, milletimize bir şey kazandırmak. Yani çok güzel bir şey. Herkes üretmesi gerekiyor. Güçleneceğiz Allah'ın izniyle. Bakar mısın abi şu güzelliğe ya? Bak burada, burası Aydın Dalama. Ağrı düvelerimiz var. Kars düvelerimiz var. Yan tarafa geçelim. Yani bundan alan bizim müşterilerimiz var ya. Bak abi. Şimdi diyorlar ki oh, sadece şuna bakacaksın abi. Bak yumurta koyacaksın üzerinden, yumurta nasıl durur biliyor musun? Yani bakar mısın abi? Bak sırtı.
Ya bunlara kaç ortak giriliyor ya?
Abi 7 ise. Bak abi kaliteyi görüyor musun? Yani biz boşuna demedik. Kömürcü Mehmet'ten şaşma, başına iş açma. Kalitenin adresi Kayalar ve Çiftliği. Yerimiz de Emiralem Menemen İzmir. Güler yüzü hizmet. Müşteri memnuniyeti bizim önceliğimiz. Abi bakar mısın ya? Şaröle. Arpa mesela. Bu adam bunu alırsan yağı parayla alacak ya. Alan da memnun, satan da memnun. Biz zaten bu işin keyif kısmındayız. Yani seviyoruz yani. Burası Dalama. Kars malı da var burada karışık. Burada da var abi. O yan tarafta dağ düvelerimiz de var. Şimdi finale geliyoruz. 3 seneden beri baktığımız Efe, Mondofon, Aydın Dalama Mondofon abi. Lakin geçen çok nazara geldiği için boynuzunu kırdı. Şu anda tonluk dana. Tonluk dana. Bir görmenizi isterim. Bunlar da hani boy boy değiştiriyoruz abi biz bunları. Tamam mı? Yani sınıflandırıyoruz. Küçük boy, büyük boy, orta boy. Bak abi şu misal Angus kırığı. Yani her yöreden bir hayvanımız mevcut. Şu anda mevcutta 120-130 tane hayvanımız var. 120-130 tane hayvanımız var. Yani Kars, Erzurum, Ağrı, bizim Kütahya, Gediz, Manisa Yurt'ta, Aydın Dalama. Yani her yöreden bir hayvanımız var. Ki bizim müşterilerimiz de bizden memnun yani. Allah'ın izniyle memnun. Bu tarafta bizim Manisa Yurt'ın malları abi. Mesela bunlar büyümez, boyuna gitmez ama yağ diye bir şey yok. Ceylan, ceylan. Yani düve dersin ama düve değil abi, bir ceylan. Bunun etini yiyen adam kendini var ya, oh diyorum. Dünyayı tekrardan yeni gelmişim der yani. O derece.
Yani 10 numara. Geçen sene 80 tane personelimiz vardı. 2 tane imamımız vardı. Artı ilahi de söylendi. Çok güzel bir eşik. Yani güle oynaya güzel. Yani biz mükemmel bir işletme değiliz. Ama mükemmel bir insan da değiliz. Ama biz burada o değerli müşterilerimize dört dörtlük o kurban vazifesini yaşatıyoruz adama. Ama bir mezbahada bunu yaşayamaz. Burası bir köy ortamı. Doğal bir yer. Yani çimen mümen. Yani 10 numara bir hizmet veriyoruz abi. Dağmalı. Bunlar dağ malı abi. Bakar mısın? Yani bunlar gıcık. Büyümez. Bizim Manisa Yurtdağ malı ama kaliteli. Yağ diye bir şey yok. Hepsi kurban vasfını taşıyor. Şu taşımıyor sadece. Satmıyoruz zaten. Çünkü bize yavru lazım. Öbürkü çiftliğimizde kurban taşımayan hayvanlarımızı öbür tarafa atıyoruz. Bu yan taraftaki Efe. Şu anda tonluk. Bu Efe'yi biz 3 sene beri bakıyoruz. İşte olacak ya, çok kurbancılarımız geldi. Bu biraz şey yaptı. Boynuzunu kendi kırdı. Efe akıllıdır ama süser. Yani biz de korkuyoruz ama. Efe gel oğlum. Geç oğlum. Efe geç. Efe git. Efe git oğlum. Bak. Abi nazar değdi danamıza. <laughs> Ben bunları çok seviyordum. Yani kendi çocuğumuz gibi o derece diyeyim sana. Bir tane inne dahil vurmadık buna. Bak abi ben buradayım diyor dana. Ben yanına fazla yaklaşamıyorum. Sonuçta hayvandır. Ne yapacağı belli olmaz. Adı da Efe'dir. Oh Efe oğlum. Sakin ol. Bak Köy TV gelmiş. Kendini göster koçum. Arpa ezmesiyle bakılmış hayvandır kendisi. Yani temin oraya geleceğim. Yani biz bunlara arpa ezmesi veriyoruz abi. Üstüne basa basa söylüyoruz. Yani temin bir şey söyledim, boş söylemedim. Diyorum ki Kömürcü Mehmet'ten şaşma, başına iş açma. Kalitenin adresi Kayalar Besi Çiftliği. Çünkü biz bu işe gönül verdik. Gönül verdik yani. Tabii benim amcaoğlum var Hikmet Kaya. Onunla beraber 3 sene oldu biz bu Kayalar Besi Çiftliği oturtturalı. Yani millete hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Ha, paracı değil o. Para da önemli ama önemli olan müşterinin memnuniyeti abi. Memnuniyeti. Bak bunlar da bizim alaca danalarımız. Misal kırık danamız yani. Bak bu misal bunu bu bir bayan bakmış, bunu bir ablam bakmış. Hayvan o kadar şey ki mülazim ki hiç nisüsme depme hiçbir şey yok. Yani bunlar cinsiz, biz boy boy ayırdık. Burada da misal bağlı hayvanlarımız var. Öbür tarafta da çiftliğimiz var. Abi bakar mısın bak. Yani üretmek ne kadar bir şey. Ben bunları böyle gördükçe vallahi zevk alıyorum, mutlu oluyorum yani.
Tabi bu arada Köy TV'de teşekkür ederiz geldikleri için. Hizmetiniz daim olsun inşallah. Abi bakar mısın? Yani. Bak. Bak. Seveceğiz abi. Sevmemiz gerekiyor. Rabbim yaratmış. Yaratanı yaratanından dolayı seveceğiz. Kaliteye bakar mısın abi? Bak. Kütahya Gediz malı bu. Benim orada asker arkadaşım var. Hamza Onbaşım. Onun hayvanları. Yani çok memnunum.
Bunların cinsi nedir hocam?
Simentel. Simentel. Şurada mondofon cinslerimiz var. Şimdi patoktan gelen hayvanları, patoktan gelenleri patoğa atıyoruz. Zincirden gelen hayvanları zincirliyoruz. Çünkü bir evrim yaşıyor. Olmuyor.
Öyle geçen.
Bunlar Aydın Dalama malıdır abi. Simentel, mondofon. Yani her ırktan, her bütçeye göre bize hayvan mevcut. Uzman bu sen kesim kadromuz var. Geçen sene 85-90 tane hayvan kestik. Müşterilerimiz de memnun. Biz de memnunuz. Paradan ziyade müşteri memnun oldu, biz memnun oluyoruz zaten. Yani iyi ki biz bu mesleğe geçtik. Sevdiğimiz için yapıyoruz. Millete de tavsiye ederiz. Yani hayvancılık güzel bir meslek. Tabii bu yem fiyatları ister istemez hepimizin belini büküyor ama yani buna katlanacağız abi. Biz üreteceğiz, üretmekten vazgeçmeyeceğiz.
Senin yaptığın bu çeşitliliği yani İzmir'de yoktur.
Evet.
Belki de Ege'de yoktur. Yani böyle her bölgenin hayvanını toplamanız.
Biz şimdi baya bir müşteri potansiyelimiz var, dostlarımız var diyelim. Yani adam atıyorum Karslı bir abimiz var, Kars malı ister. Erzurumlu abimiz Erzurum malı ister. Biz bunlara cevap vermek istiyoruz. Yani bakar mısın abi ya? Her misal kendi şeylerinde, küpelerinde, kulaklarında bizim kendi küpelerimiz var, sayımız var. Birden 100'e kadar. Misal atıyorum 10. hayvanı sattık. 10 küpe numaralı atıyorum Ahmet Bey'in, Mehmet Bey'in, Ahmet Bey'in, Mehmet Bey'in. Ama biz bunlara yine diyoruz ki abi ne sılaş, ne pancar küspesi, ne bayat ekmek yedirmedik, yedirmeyiz de. Biz kendimiz yemeyeceğimiz eti satmayız da sattırmayız da. Şimdi abi burada nasip olursa burada 4 tane bizim calaskamız var. 3 tane de orada bir calaskalımız var. Toplam 7 tane. Yani biz 30-35 dakikada içinde Allah'ın izniyle 7 hayvanı kesmeye planlıyoruz. Geçen sene kestik biz bunu. Yani atıyorum bir tanesini buraya bağlarız. Bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya, 3 tane. Bir tanesini de buraya 4. Bizim burada bir tane deri sıyırmamız var abi.
4 tane de ölüm yolumuz var abi. Ölüm yolumuza bağlarız hayvanlarımızı. Bunlar kesildi mi hemen sıradan o girer. Biz hayvanlarımızı bağlamıyoruz. Bizim patok sistemi. Burada kesilir bizim hayvanımız. Tabi buraları o zamana hazırlayacağız. Yani atıyorum kirecinden tut, buradan brandasını tut. Oradan orayı bir kapatıyoruz. Yani hayvan görmesin, kesildiğini görmesin diye. Yani güzel bir, geçen sene güzel bir hizmet verdik. Her sene bu hizmetin üstüne katıyoruz Allah'ın izniyle. Mesela saat 10'a kadar açık büfe kahvaltımız var. Ondan sonra da bir tane her sene bir düve keseriz. Düve veya tosun keseriz. Yani değerli dostlarımıza, değerli müşterilerimize
İkram.
ikram ederiz ki onlar da memnun. Biz de çok memnun kalıyoruz zaten. Yani uzman bir kadromuz var zaten bu sene. Hele bak şu arpaya bakar mısın abi? Yani arpa, arpa, arpa.
Yani olayın nirengi noktası budur diyor.
Abi arpa, arpa. Atın ölümü arpadan olsun diyorum abi. Kalitenin adresi diyorum ki Kayalar Besi Çiftliği. Ben kömürcüydüm. 20 sene beri kömürcülük yaptım. Bu 3, 2 sene amatörlüğüm var bu işte. 5. senem memnunum. Severek yapıyorum bu işi. Aynı zamanda ben galericiyim. Kaya Otomotiv'in sahibiyim. Ama ben bu işi seviyorum. Yani seviyorum yani. Hayvanlarla uğraşmayı seviyorum. Üretmeyi seviyorum. Burası bizim abi ikinci işletmemiz. Kayalar Besi Çiftliği. Yani dedik yani üretim, üretim, üretim abi. Biz de Allah'ın izniyle üreteceğiz. Yani bu işi biz gönül koyduk. Yani seviyoruz. Misal burada iki tane azmanımız var. Üçlü, dörtlü. İnsan görmemiş. Bunlar bizim hamile hayvanlarımız. Bunlar kurban değil. Mesela bunlar da kendi yavrularımız. Bunlar kendi yavrularımız. Bunları da üreteceğiz. Eşleştirdik. Misal bu akbaşımız. Yani bu taraf komple bizim kendi yavrumuz. Orada da hamile hayvanlarımız da var. Şimdi Allah nasip ederse buraya zaten bu bölge komple AR çiftlik planlıyoruz. Yani bayram arkası Süt üretim yapacağız. Öbürkü çiftliğimizde et üretim yapacağız. İki tane çiftlik. Aile çiftliğimiz yani Kayalar Besi Çiftliği. Hikmet Kaya ve Mehmet Kaya. Biz biriz zaten. Ayrımız gayrımız yok. Benim abim oluyor kendisi. Bakar mısın abi? Bunlar mesela hepsi benim kendi elimde biz doğutturduk bunları annesinden. Yani bunlara baktıkça ben mutlu oluyorum. Bak simentel bunlar. Mondofon. Misal bu Erzurum'dan geçen sene kurban almıştık. Hamileymiş. Bak bu bize Erzurum'un bir hediyesi. Şu dana. Şu öndeki Kütahya Simav'dan aldık iki tane. Düve almıştık. O da kurbanlıktı. O da mesela ikisi hamileymiş. Bak bunlara hediye. Hediye ya. Bak burada bunlar orada temin göstermiştim ben size. Orada iki tane mi sağımlı ineğimiz var. Bak yavruları. Bir akbaş bir mondofon cinsi. Bakar mısın abi? Yani bu parayla ölçecek bir kelimeler ifade etmez zaten ya. Hepsinin isimleri vardır yani. Bu Ali Galip benim yeğenimin ismi. O Yakup. Bir tane bizim kameracı bir abimiz var, onun ismi. Bak bunlar bizim Kütahya Simav Kuşu Belediyesi'nden aldığımız Şükrü Aydoğdu var. Şükrü abim var. Bizim için çok değerli. Aile dostumuz, abimiz. Onun çiftliğinden getirdik iki tane. Allah razı olsun. Şu anda 2-4 tane yavru aldık. Bak iki tane de şimdi içinde var Allah nasip ederse. Kuruya çektik. Bunları sağmıyoruz şimdi. Kuruya çektik. Kurbana yakın iki tane bize buzağı verecek Allah nasip ederse. Bu da misal köy Azman. Çaltıköy'ünde, Çaltıköy dediniz ya. Yaşar amcam var. Yaşar Çakır. Yaşar amcam bakmış buna. Azman bir dana. Bak dağdan geldi bu. Ho oğlum ho ho ho. Bakar mısın abi? Bunu sattım ben. Bu kurbanlık. Kurbanlık sattım bunu. Kurban basını taşıyor. Denk durmadı. Orada atlamış. Bir tane danayı yarmış böyle. Bu kurbana da burada kalacak. Kurbanı öbür çiftliğimize götüreceğiz.
Şimdi sen hepsini bunların tek tek isimlerini biliyorsun.
Biliyorum.
Hepsini.
Dedim ya ben biz bu işe gönül verdik. Seviyoruz. Mesela bunların hepsinin isimlerini koyduk. Hepsi bizim yavrularımız. Yani abi üretmek, üretmek, üretmek. Devlete millet üreteceğiz abi. Yani üreteceğiz Allah'ın izniyle. Bak şimdi bu çiftliğimizi daha 2 ay oldu faaliyete geçirdiğimiz. Bir 6 aydan beri bitti. İnşaatı bitti. Daha eksiklerimiz var ama tamamlayacağız inşallah. Yani iki çiftlik hizmet vereceğiz Allah'ın izniyle. Kayalar Besi Çiftliği ailesi olarak. Hikmet Kaya ve Mehmet Kaya. Bakar mısın abi ya? Mesela bu benim Ali Galip. Bunun doğumu biraz zor oldu. Ben kendi kardeşimi aradım. Dedim yardım et kızımız bana. Şimdi biz dört dörtlük bilmiyoruz. Benim yeğenimin ismi. Dedim ki oğlan oldu. Ali Galip'in yeğenimin adını koyacağım buna. Bunun ismi Ali Galip oldu misal. Hadi olmazsa dedim yeğenime hediye edeceğim bunu. Annesi yardım edecek bana kamerada. Canlı yayında. Ali Galip. Benim yeğenim olur o. Dayısının gülüdür o.
Bak bu Aloş. Bizim Suriyeli bir elemanımız vardı. Ali ismi. Bu Aloş, o Ali, o Yakup, o da Yakup. Bakar mısın abi? Yani parayla bu keyif ölçülmez zaten abi ya. Biz zevk alıyoruz bu işe. Bu akbaşımız da güzel. Mükemmel bir akbaş. Şimdi açık büfe veriyoruz bak, görüyor musun abi? Yani yem, ha pehlivan.
Bu pehlivan gibi duruyor.
Şimdi geliştirme veriyoruz bunlara. Arpa ezmesi. Arpa ezmesi. Yem bunlar açık büfe yiyecek abi. Yani bunlar tonluk olacak. Seneye Allah nasip ederse var ya bak bunları Allah ömür verirse görürsek bu dördünü satmayacağız. Biz satamıyoruz yani kıyamıyoruz yani satmaya kıyamıyoruz. Bunları tonluk yapacağız. Bu dördünü tonluk yapacağız. Allah nasip ederse sizi çağırırım. Bu dört taneyi ton olacak. Allah nasip ederse ton olacak. Bunlar da dağ hayvanı. Abi insan görmemiş. Dörtlü beşli. Azman insan görmemiş. Yani bu en güzel yerden ot yemiş. En tatlı suyu içmiş. Bakar mısın? Karın kasık çekmiş şu anda. Yani ayırıyor. Ha, geviş getiriyor. Bilmiyorum da 4-5 yaşında. 5 yaşında kafada var abi bu.
Bunlar yerli midir?
Yerli. Bizim buranın malı.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.